Herkese selamlar. Bu videoyu çekme amacım Ramazan ayı içerisindeyiz malum ve özellikle kadınların regl hallerinde oruç tutup tutmama meselesiyle ilgili çok soru geliyor. Ben de aslında bununla ilgili bir iki video hazırlayacağım bu önce söylemiştim ama açıkçası bir türlü nasip olmamıştı ama şimdilik böyle bir kısa video çekmek istiyorum. Bir kere öncelikle şunu söyleyelim. İbadetlerle alakalı olarak e, ön şartlar ya da ön hazırlıklar varsa bunlar mutlaka Kur'an-ı Kerim'de olmalı. Yani Kur'an çok açık bir şekilde kimlerin oruç tutamayacağından bahsediyor. Örneğin hastalık durumunda olanlar ya da seferde olanlar işte yani bizim şimdilik yolculuk diyebileceğimiz tabiri olanların oruç tutması e, Kur'an-ı Kerim'e göre daha doğrusu tutmaması Kur'an-ı Kerim'e göre izinli bir mazeret sayılıyor. Bunun dışında olanlar özellikle regl halinde kadın oruç tutamaz diye bir anlayış var ama bu çok yanlış. Kadın isterse oruç tutmayabilir. Yani o regl halini hastalık kategorisinin içerisine sokarak yani kendisini iyi hissetmez, dışarıdan takviye alması gerekir, ilaç alması gerekir, ağır bir şekilde atlatıyordur. Bir gün ya da iki gün her neyse isterse tutmayabilir. Ama bu tutamayacağı anlamına gelmiyor. Yani burada aslında bedeni durumlar çok önemli. Kadının fizyolojik yapısına göre değişen bir durum. Her kadın burada aslında kendi vicdanına göre hareket edebilir. Ne de olsa bu bireysel bir ibadettir. Yani isteyen tutar, isteyen tutmaz. Artık bunu kendisi ayarlamalı. Hatta o neden nedir ki? Özellikle biliyorsunuz regil halinde namaz kılmayan kadınlar kaza yapmazlar ama Orucunu tutmayan kadınlar kaza da yaparlar. E, Regül halindeki namaz konusuna şimdilik girmeyeceğim. Konudan sapmak istemiyorum ama e, kaza yapabilmelerinin nedeni de zaten budur aslında. Yani isterse tutabilir. Regl ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de yine Bakara suresinde bir ayet var. Buna yine isterseniz bir göz atabilirsiniz ama toparlayacak olursak e, Allah'ın kadına vermiş olduğu bir bence nimet. O kadının oruç ibadetinden mahrum olmasını gerektirmez. Yani hem Allah böyle bir şey verecek, hem orucu tutun diyecek ama sen tutma diyecek. Bunu tutmamanın birçok dezavantajı da var. Bir iki örnekle ondan da bahsedeyim. Yani özellikle Ramazan ayının atmosferinden uzaklaşmak. Çünkü herkes oruç tutarken sizin oruç tutuyor olabilmeniz, kendiniz o atmosfere ait hissetmeniz çok önemli. Duygusal açıdan çok önemli. Ama Ramazan'dan sonra tutulan oruçlar gerçekten zor oluyor. Ramazan ayının bereketinden istifade edememek gibi böyle bir takım bazı dezavantajları var. E, Oysa ki bununla ilgili Kur'an'da hiçbir engel yok diyelim. Selametle kalın inşallah. E, Rabbim kabul etsin.